Sizce neden internette gördüğümüz içeriklerin çoğu düşüncelerimizi destekler nitelikte? Şimdi bununla ilgili birkaç tane kavram var ama hadi temelden bakalım. Öncelikle sosyal medya nasıl çalışır? Yani algoritma nasıl ilerler? Bütün mecraların, bütün platformların amacı kullanıcılarını daha çok içeride tutmaktır ki onlara daha çok reklam gösterebilsin ve onların bilgisini, verisini daha çok alabilsin. Şimdi böyle baktığımızda bütün kullanıcıların daha çok içeride vakit geçirmesini ister bütün platformlar. Peki bu ne demektir? Bu bizi şuraya çıkarır. Betül bir Fenerbahçeli ise eğer Instagram Betül'ün Fenerbahçeli olduğunu biliyorsa Betül'ün önüne Galatasaray'ı güzelleyen, onu öven içerikler çıkarmamalı. Çünkü Betül sinirlenip Instagram'ı terk edebilir. Şimdi bütün platformlar böyle çalışıyor ve bu durum bizi filtre balonu, yankı odası denilen içeriklerin içine sokuyor. Yani sürekli kendi düşüncemizi destekleyen içerikler görüyoruz platformlarda. Bu bizim karşıt düşüncelere karşı tamamen uzaklaşmamızı ve kendi düşüncelerimize sıkı sıkıya sarılmamıza neden olabilir.